Var mı Sefer abi?
Var var geliyor.
Ula, lan ava da iyi adamla gideceksin.
La bu büyüğe benziyor. Gelmiyor.
Çek abi çek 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 çek. Geliyor mu?
Geliyor da ağır.
Ha onda abi onda çek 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 dur. Oo Sefer abiye bak. Sefer abiye bak. Anam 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 Sefer abi sen ne harika bir adamsın ya.
Gördün mü İsmail? İsmail abi yem farkını.
Yem farkı değil, o benim aldığım şeye vurdu.
Değil mi? Oy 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 maşallah oy maşallah. Oy maşallah.
Vay Ömer'im.
Bu vardı bir buçuk kiloya yakın abi, iki kiloya yakın.
Ya hayatımda ilk defa balık tutturdunuz bana.
İki kiloya yakın.
Ya Sefer abi senden gelmek lazımmış buraya ya. <laughs>
Ama nasıl girdim İsmail abi? Ama bak alt şeylere yapıştı İsmail abi.
He? Benim ona boncuğum, boncuğum vardı.
Daha ta taze şeylere.
Boncuğum, boncuğuma takıldı tabii.
Öyle mi?
Boncuğum vardı benim.
Canlı mıydı bu şimdi?
Abi bayağı büyük.
Canlı mı?
İki kilo, iki kilo vardır. Sefer abi baksana abi.
Daha dur bakalım, daha dur bak.
Oradan çekerken alamadım bunu ben. Var.
Kaldı bakayım. Bak, ne kadar?
Var o kadar var lan.
İki kiloya yakın. Evet.
Ama karnı dolu yavru mu var?
Yok abi yemlenmiş o, yemlenmiş. Bunlar yavrulamayı bitirdi.
Vay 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 İsmail Usta.
Yo altı şişmiş ama.
O doymuş abi, karnı doymuş.
Vay maşallah vay maşallah.
Yedi yedi.
Gel de çıkarım İsmail abi. Çekeyim seni.
Evet dostlar.
Bu ne balığı?
Ya nasıl biz buradan sazan yakalayamayız derken e, bugün gerçekten güzel bir av yakaladık. E, taze mısırla denedik. İrlanda sazanını çok şahane bir şekilde aldık.
Ne kadar büyümüş İsmail abi ya.
E, büyür tabii Ömer. Pensemiz olsaydı bak şunu şuradan şık diye alırdık. İyi takılmış ama Ömer.
He. Pense. Bilmiyorum aldım mı pense, almadım onu bıraktım.
Benim bıçakla şey yapayım. İki kilo var değil mi?
Balık ne zor anlarım.
Var.
Sefer abi sen harikasın ya. Sen her zaman gel bizimle. Yavru hadi bismillah.
Sefer abi. Biz o kadar balıkçıyız, böyle büyük balık yakalayamadık hiç ya.
Bırak şimdi.
He.
İlk defa böyle bir balık yakalıyoruz Sefer abi.
Allah Allah.
Sayenizde olabilir.
İsmail abi kaldır vay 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 vay. Vay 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 vay.
Evet. Evet. Dostum birkaç tane de fotoğraf çek. Şey, fotoğraf çek. Bu videoyu bitir.